Birazcık suçu örtmek gibi geliyor bana. Yer aldığı Nevresim ve Bornozlar'da kullanılacakmış. Bulundukları her projeyi yarım bırakan senaristler.
İşi burada!
Herkese merhabalar. Herkes iyi olsun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 23 Temmuz Çarşamba. Kavrulduğumuz bu sıcak günlerden geçerken yine dolu dolu bir programla karşınıza çıkmak istedim. İstanbul'da bu gece %90'a ulaşacakmış nem oranı. Hatta İzmir'de de hissedilen sıcaklık 50 derecelere kadar çıkmış durumda. Düzce'de de şu anda 34 derece gösteriyor. O kadar <laughs> sıcak ki arkadaşlar, sürekli videoda neden yüzünü siliyorsun yazmış birisi ama gerçekten buna bile takılmanız da garip geldi. Ne yapayım yani, duramıyorum çünkü dediğim gibi havalar çok sıcak. Gündemi yorumlamadan önce iki videomu da hype listesine sokmuşsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bu durumda ücretli bir uygulamaysa bu, çok bir bilgim yok ama kendinizi zorlamanızı istemiyorum. Ama eğer ki sizi zorlamayacak bir şeyse hype yollarsanız sanırım etkileşim yükseliyormuş. Bu noktada da desteklerinizi bekliyorum. Hemen programı açmak istiyorum. İlk haberimizle başlayalım. TikTok'ta ve diğer platformlarda çok yoğun oranda tartışılan bir mevzuyu gördüm ve onu burada işlemek istiyorum. Lvbel C5'in Dubai isimli parçası şu anda trend müziklerde 5. sıraya kadar yükselmiş durumda. Yaklaşık da 1.3 milyon civarı izlenme almış. Şarkıda geçen kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu cümleleri çok tepki çekti sosyal medyada. Özellikle kadınlar tarafından bu duruma çok sayıda içerik üreticileri videolar çekerek tepki gösterdi. Artık rapçilerin neyi denediğinden tutun da bu durumu eleştiren insanlarla diğer insanlar arasında bir tartışmaya varılması da çok garip. Kimileri diyor ki Amerika'da yapsalar diyor, diğer ülkelerde yapsalar bunları diyor dinliyorsunuz diyor. İngilizce şarkılarda diyor anlamına bakmadan dinlediğiniz parçalar var. Bunlar mı batıyor diyor. Kimileri diyor ki ve benim de dediğim gibi yani hiçbir kadının belki de çok ablam olduğu için ya da kız kardeşim falan olduğu için de böyle hassas düşünebilirim. Ben özellikle kız kardeşimin yanında bu rapçilerin bir şarkısını dinlemesini istemiyorum. Bazı parçaları özellikle şu anda baktığımda, videolara baktığımda, izlediğim videolara özellikle dikkat ettiğimde bu şarkılarla çok sayıda genç kız, 13, 14, 15 yaşında kızlar videolar paylaşıyorlar. Böyle bir ataerkil zihniyetten şikayetçiyken Z kuşağı diyoruz. Ben de 2003 doğumluyum, Z kuşağıyım. Gelecekten ümitliyiz diyoruz ama baktığımda bu geride kalan yeni yetişen nesile baktığımda çok özür dileyerek söylüyorum ama hiç duyarlılıkları yok belli başlı olaylara. Bunu eleştirenleri de suçluyorlar. Diyorlar ki hani başka işiniz gücünüz mü yok ya, takılma geç işte, dinle geç veya dinlemiyorsan da bırak. Abicim olayın başından sonuna zaten bir yanlışlık var. Bunu geçtiğimiz aylarda Aydilge ortaya döktü ilk defa. Geçen yılın en çok dinlenen parçası Cıstan.
Bu şarkıdaki geçen sözlerinden kaynaklı olarak Aydilge rapçilere bir başkaldırı yaptı. Ondan sonrasında o rapçiler de tabii ki de Aydilge'nin haklı olduğu bir nokta var ama işte ülkemizde eleştirilecek başka şeyler de var. Buraya kadar daha neler neler gözden kaçırılıyordur diyenler oldu. İşte dizilerdeki falan sahnelere suçu atanlar oldu ama bireysel olarak bu da birazcık suçu örtmek gibi geliyor bana. Yani sen kendi yaptığına odaklansana, bir yozlaşma, bir toplumsal çürüme dediğimiz olay yok mu? Bir şarkıdan, bir izlediğin filmdeki kadınları aşağılayan yeren sahnelerden, tamam en duyarlı da olmayalım. En her şeye böyle karışıp salça olan tiplerden de olmak istemiyorum. Fakat bilemiyorum yani bu Lvbel C5'in ve diğer rapçilerin ne denediğini. Ati'yi konuşmuştuk mesela. Blok 3'e bakıyorum, o kadar kaliteli bir isim ki bence çok güzel. O Ebo ile keşke bir araya gelmese. Şarkılarını falan dinletiyor gerçekten. Ati'nin de bir sürü dinlediğim parçası var. Bir işte Hatun dedi Dagi Dagi, Seksi Kalça Aynı Molly, o şarkısı tepkimi çekmişti. Onu eleştirmiştim burada Şubat ayında. Sonrasında videodan bir Reels'tan kısa kesit alıp Instagram'a yükledim. Herkes iyi olsun hesabına. Ben o yorumlara inanamadım. Benim yemediğim linç kalmadı. Oturduğum yerden birilerini eleştirmek çok kolaymış da o zaman sen yapsaymışsın da daha iyisini falan. Bir şeyleri eleştirmek için bir konuda fikir üretmek olarak zaten bir şey yapmasan da arkadaşlar bir özgür vatandaş olarak söyleyebiliriz ya bunları. Tepki getiren isimleri de bilemiyorum ve anlayamıyorum. Aslında içerik üreticilerinin videolarını da ekleyecektim ama sonrasında bazıları kızıyor bana. Geri kaldır, sil falan diyorlar. Onlar da her yerde paylaşıyor paylaşıyor. Ben paylaşınca suç oluyor. Bu konuda çok sayıda kadının tepkisi vardı. Bunu da burada söylemek istedim. Bazılarına göre normal olan şeyler aslında hiç normal değildir. Ve seneler ilerledikçe, yıllar geçtikçe bir şeyleri dayatmaya çalışarak bu şekilde ben zaten Lvbel C5'in dediği gibi rapçiyim. Benim yanımda kadın da göreceksiniz. Ben aykırı yaşayacağım. Zaten o şarkıda o geçiyorsa o olacak. Zaten dünyada da rapçiler bu düzenini biz Türk toplumu olarak ayrıldığımız için, özel bir toplum olduğumuz için bence güzel coğrafyalarda yaşadığımız için kabul etmek zorunda olduğumuzu zannetmiyorum. Sizlerin de bu konuda fikirlerini merak ediyorum. Jennifer Lopez'i konuşalım. Bugün kendisi dünyaca ünlü starımız J-Lo Antalya'ya geliyor. Regnum Carya isimli bir otelde geceliği 25.000 euroya mağara temalı villasında kurşun geçirmez bir yerde kalacakmış mağaranın içinde. 3500 metrekarelik 3 katlı villanın tüm camları kurşun geçirmez özellikte olacak. Özel olarak hazırlanan odada sanatçının adının baş harflerinde yer aldığı nevresim ve bornozlar da kullanılacakmış. Gerçekten bence hak eden bir isim. Artık dünyaca ünlü bir star. Bir şov görsün ortalık diyorum, bir gelsin de. 85 kişilik ekiple geliyormuş şu anda Antalya'daki konseri için sanat camiasından birçok ünlü isim de davet edilmiş. Hande Erçel, Arda Güler ve sevgilisi Hande Erçel'in sevgilisi Hakan Sabancı da sanırım orada olacakmış gelen iddialara göre. Yine Gökhan Gökhan Ünver'i gördüm. Listede şu anda baktığımda internet sitelerindeki haberlerde yazan isimlerde bunları gördüm. Bakalım daha bunu kimler kimler olur, o otele nasıl girdiler. Bilet fiyatlarına baktım arkadaşlar ve buradan yine konuyu başka bir yere bağlayacağım. Antalya'daki konserinin bilet fiyatları 45 bin lira olarak görülüyor. Vallahi Jennifer Lopez'i düşündüğümde maddi gücüm de olsa Antalya'da da olsam giderdim şahsen. İstanbul'da da bir konser yapacakmış 5 Ağustos'ta. Oradaki bilet fiyatlarına da baktığımda kategorilere göre değişiyor. 4000, 6000 ve 8000 lira arasında. Buradan konuyu Mert Demir'e bağlamak istiyorum. Geçen yıl çok insanın üstüne düşmediği bir konuydu. Bircan Bali gündeme getirmişti. Bircan'ın gündeme getirmesinden, kendi karakterindeki magazinde sevilmemesinden falan kaynaklı olarak insanlar bence çok üzerine düşmedi ama Mert Demir'in bir konser bileti 110 bin liraydı. Orada da bence büyük ve başka bir olay olduğunu düşünüyorum ben. Magazinde de insanlar dile getirmedi. Neden anlamadım. Arka planda ne dolapların döndüğü çok tartışma konusuydu. Jennifer Lopez'in bu İstanbul'daki konseri içinde 5 Ağustos'ta olan konseri içinde şu andan itibaren bilet fiyatlarının hatta biletlerin tükendiğini gördüm haber sitelerine baktığımda. Bakalım görüntülere bakalım, görelim nasıl olacak. Hadiseyi o kadar <laughs> yerden yere vurduk. Ben de vurdum, kabul ediyorum. Yani ben sadece görüntü olarak vurdum ama diğerleri gibi yapmadım bence. Diğerleri hep bir yerlerden ahlakına girdi. Yok şöyle dedi, yok böyle dedi. Özellikle kadın magazin yorumcularına da baktığımda artık isim vererek de gideceğim. Seda Akgül'e, Başak Çokan'a baktığımda, Sevda Hanım'ı bilmiyorum, onu çok izlemedim ama hep böyle izlenme için mi bilmiyorum. Bazı videolarda bilgileri eksik söylediğini, yanlış söylediğini görüyorum. Özellikle Seda Akgül bunu çok yapıyor. Bence o da şundan kaynaklı olarak genelde insanlar YouTube seyircisi ve bu kitleyi çekmek çok zor olduğu için yorumlarda yorum yapmıyor kimse. O kadar diyoruz, hatırlatıyoruz. Ben de bundan yakınıyorum. Yapmıyorsunuz ama ben bir gerçekten size samimi olmam gerekirse bunu bir taktik olarak kullanarak şunları şurada yapayım da şunu şöyle diyeyim diye hiçbir zaman sadece akışımı hazırlarken bakın önümde görün, size göstereyim. <laughs> Böyle her gün notlarımı alıyorum. Üzerine videolardan eklemeler yapıyorum. Konu kadınlar olunca bence çok ahlakçı magazin yapıyorsunuz. Özellikle siz de Başak Hanım geçen gün bir story paylaşmıştı ya kendisi. Siz 3 kadın izleyin gerisini boş verin demiş ya. Laf atmak da değil amacım. Ben sonrasında kendisini sosyal medyadan takipten çıktım. Çünkü izlerken sıkılıyorum, bir de o da var. Hani o çok başarılı olsun onlar, hiç umurumda da değil, derdim de yok ama özellikle baktığımda içeriklerine takip ettikten sonra ben onu tanıdım beni. Ben de geri dönmüştüm. Gerçekten çok ahlakçı magazinler yapıyorsunuz bence ve sonrasında başkaları yapınca da diyorsunuz ki sen kadına şöyle ahlakçı yorumlar yapamazsın, şöyle yapamazsın, böyle yapamazsın şeklinde başkalarını eleştiriyorsunuz ahlakçı magazin yapıyor diye ama sizler de yapıyorsunuz. Ben de öz eleştiri yapayım. Benim de belki ucundan kıyısından girdiğim noktalar vardır ama bunu da söylemek istedim. Konuyu da nereden nereye aldım gitti. Jennifer Lopez'den girdik, bir anda magazin yorumcularına çıktık. Ne bileyim aklıma geldi, öyle konuşmak istedim. Benim sezonun en merak ettiğim işlerinden olan, artık hiç merak etmediğim, çünkü başrol kadın oyuncuyu gerçekten sevemiyorum, özür dilerim.
Engin Akyürek'in Adana'da çekeceği Show TV'de yayınlanacak olan Bereketli Topraklar isimli dizide biliyorsunuz ki Bilal Yiğit Koçak da dizideydi kardeşlerimden sonra bir yıl ara vermesinin ardından yine bir sinema filminde rol almıştı. Eylül isimli bir genç kızla. Eylül'ün adı neydi? Eylül bir şeydi. Yalan dizisinde de oynuyordu. O kızla bir sinema filminde oynadıktan sonra Bereketli Topraklara dahil oldu. Engin Akyürek'in canlandıracağı rol için ilk başta Caner Cindoruk'un adı geçiyordu. Sonrasında auditionlar verildi. Bir şeyler oldu falan filan. Rol Engin Akyürek'in oldu. Peki partneri kim oldu diye sorarsanız Gülsim Ali olmuş. Tebrik ediyorum. İnşallah projeleri tutar diyelim her ne kadar. Yani Engin Akyürek'i izlemek isterdim burada. Gülsim'i neden burada başka yere konumlandırıyorum? Girmek istemiyorum oralara ama sadece şunu söyleyeceğim. Geçen yıl sosyal medyanın bir yasak süresi vardı. 1 ve 10 Ağustos arasında sosyal medya yasaklanmıştı. E-ticarette işte 6,5 milyar dolara yakın bir zarara uğramıştı insanlar. Büyük küçük işletmeler, insanlar bir şey olduğunda hep bu sosyal medya kısıtlamalarında ya da yaşayıp gördüğümüz olaylarda herkesi büyük influencerlar gibi yaşıyor zannediyor. Ama orada birçok küçük işletmenin, küçük emekçilerin de çok ciddi zararlara uğradığını biliyorum ki konu bence yine çok tartışmaya açık bir mevzuydu. Alıp giderdi başını. Sonrasında bu ablamız kameralar ona uzatıldığında ben bu dönemde zaten dönem dönem detoks yapmayı seviyorum. Benim için çok da bir şey değişmedi. Detoks yaptım demişti. O kadar böyle bakıyorum ki seçtiği projelere, dirsek ilişkilerine, dinamik ilişkilerine zaten sizlere bir şeyler veriyorum, detaylar. O yüzden aklınıza oturmasını istiyorum. Şimdi yetenek desen bence yok. Benim herkesi sevmek ve beğenmek zorunda değilim. Bu açıklamasını da arka plana atsam. Bakıyorum oynadığı işlere. Gönül Dağı'nda Dilek karakterini canlandırdı. Sonrasında belli başlı sorunları olduğu için diziden ayrıldı. Ardından yine Alsancak isimli zaten hep aynı yapım şirketinin projelerinde rol alıyor. O dizide başrol oldu. O dizi de tutmadı. Tamam dizi tutmadı diye onu suçlamayalım ama yani orada da bence bir yeteneği ve rolü yoktu. Donuk, dümdüz, mimiksiz bir kadın oyuncu. Bu projede nasıl oldu bilemiyorum. Konuyu buradan yine Ulaş Tuna Astepe'ye bağlayalım. Çift kişilik oda arkadaşlar bir anda reklam gelirlerinin düşüklüğü nedeniyle ara vere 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 aynı Leyla dizisi de olduğu gibi Leyla dizisi 3 haftadır yayınlanmıyor. Bir yayınlansa zaten artık final bölümünü verecekler insanlara. Yaz aylarında oranlar çok düşüyor. Ekranda eskisi gibi yaz dizilerinin yapılmamasının nedeni de bu. Çünkü yapılıyor ve tutmuyor. Birçok proje var. En son Aşk Mantık İntikam'da bıraktık onu. Tozlu Yaka ve Gelsin Hayat Bildiği gibi dizileri de yaz ekranında güzel oranlar almıştı. Ama 2023 yazından itibaren ben hatırlamıyorum bir dizinin tuttuğunu. Şu anda Aile Saadeti isimli bir dizi var. 2 reyting alıyor. Diziye Demet Akbağ da konuk olacakmış. Her ne kadar isimleri de getirseler tutmayan tutmuyor. Yeteneksizsiniz tutmadı. Leyla dizisi yayınlandı. İşte yaza neden uzattılar? Orada da kadroyu bu kadar değiştirdiler. O da ayrı bir mevzuydu da. Gonca ile Cemre anlaşamadı. Bir şeyler oldu falan. Aytaç ile Cemre de bu arada birbirlerini tamamen sosyal medyadan silmişler.
Bunlar oranlar yetersiz olduğu için tutmadı. Ulaş Tuna Astepe yeni sezonda yine Sen Anlat Karadeniz senaristlerinin yazarları iki tane kadın. Ayşe'ydi sanırım. Bu kadar söylerken de unutamam. Daha az önce not aldım. Her şeyi unutuyorum bu ara. Geçen otoparka gittim. Arabayı bıraktım çarşıya merkeze giderken. Sonrasında alışveriş yaptım. Eve sıcakta yürüyerek geldim. Bir şey unuttum ama neyi unuttum diyorum. Bir baktım eve geldiğimde arabayla gelmediğimi, yürüyerek geldiğimi fark ettim. Arabayı unutmuşum. Sonra bir daha geri gittim otoparka almaya. Motor seslerini de arada görüyorsunuz. En sinir olduğum olay. Hemen size söyleyeceğim o isimleri de. Çünkü o kadınlar hakkında da şöyle bir iddia var. Bulundukları her projeyi Sefir'in Kızı'nda da görmüştük. Yarım bırakan senaristler olduklarını söylüyorlar. Nehir Erdem ve Ayşe Ferda Er Yılmaz isimli yine Karadeniz'de çekilecek olan Taşacak Habu Deniz isimli projeyle anlaşmış Ulaş. Hatta bir yorum okudum. Bu sefer Ulaş dayak yesin, kadın başrolünü kurtarsın diyenler olmuş. Farklılıklar da olabilir bu arada. Çok da mantıklı geldi. Yani neden olmasın ki, hep öyle projeler izliyoruz. Bir yönden de onu da izleyebiliriz. O sonuç olarak öyle erkekler de olduğu için artık bunu da eklemek istedim. Sizce bu dizi tutar mı? Ne diyorsunuz? Bu kadar Ulaş'ın da Devrim'le olan projesi final yapmadan hemen yüzünü dinlendirmemesi. Gerçi Devrim'le olan projesi de çok izlenmediği için yüzünü dinlendirecek bir durum yok bence. Dün Sibel Taşçıoğlu'nu gördüm Çarpıntı dizisinden. Hem profiline de baktığımda kadın tamamen o kadar iyi oynuyor ki yüz ifadeleri, mimikleri, o ışılı tokatladığı sahne falan halen daha aklımda. Halen daha pembe. Fotoğrafa baktığımda bence hep pembeydi. Hep öyleydi. Biz onu Kızılcık'a kadar değerini bilemedik. Çarpıntı dizisindeki stiline baktığımda da aynı, yüzünü dinlendirmeden bakalım dizinin de tutup tutmayacağını çok merak ediyorum. Deniz Çakır da var biliyorsunuz ki. Deniz Çakır Ferhunde'nin ardından yine geçtiğimiz yıllarda birkaç projede rol almıştı ama hep aklımızda Ferhunde kalıyor. Burada bakalım nasıl olacak? Onu da eklemek istedim. Bu dizilerden hangisinin en çok tutacağını da yorumlara yazarsınız. Gelecek videolarda da birkaç özel duyumlarım da var. Onları netleştirmeye çalışıyorum. Dizi haberlerine de ilgi göstermenizi çok isterim. Influencer Sena Bostancı bebeğini kaybetmiş. Kendisinin biliyorsunuz ki Alican isimli bir beyefendiyle 13 yıllık bir beraberliğinin ardından 4 yıldır da evli olduklarını görüyorduk. Sosyal medyadan huzur verici sesi, güzel vloglarıyla influencer tanımlaması yapıyoruz ya. Benim için tamamen influencer profiline uyan birisiydi. Kaliteli içerikler çekmesi ya da kullandıkları içeriklerdeki ürünlerinin, mutfak eşyalarının, yataklarının, evlerin, dolapların, arabalarının çok lüks olmasından kaynaklı değil. Zaten İTÜ Elektrik Mühendisliği mezunu. Kendisi Antalya'ya taşınmıştı geçtiğimiz yıllarda. Bebeğini kaybetmesinin ardından bir açıklaması varmış. O açıklamaya kimileri demiş ki ya bu influencerlar da ne çok abartıyor. Eşim de düşük yaptı, bu kadar biz abartmadık. Yine yaparsınız, bir şey olmaz falan diyenler olmuş ama insanların konulara buradan yaklaşması da çok garip. Açıklaması beni çok etkiledi. Sizlere onu okumak istiyorum. Bu kadar kendini dile getirmesi samimice. Başın sağ olsun derlerdi, bencillik gelirdi. Sevdiğim ölmüş, kendimi düşünmeyeceğim derdim. Sen sağ ol demek değil, acın dinsin, yaran kapansın demekmiş. Bebeğini kaybedince öğrendim. Alican'ın gözlerini hayal ederdim miniğimde.
Hep öyle sevdim, sevmeme izin verilen süre kadar, kalbi durana kadar. Ben sadece bir çocuğum olsun istememiştim. Ali Can'dan bir çocuğum olsun istemiştim. Ben sadece bebeğimi değil, kısacık süre bedenimde büyütebildiğim bir parçasını da kaybettim Ali Can'ın. Kime benzeyecekti? Nasıl büyüyecekti? Sağlıkla büyüyebilecek miydi? Allah bize 10 hafta önce bir mucize göndermişti. Dün Allah'a emanet ettik. Rahmetini esirgemesin inşallah. Bebeğini kaybeden sadece benmişim gibi davranmadığınız, Alican'ın da bir baba olarak bebeğini kaybettiğini unutmadığınız ve onun da hep yanında olduğunuz için teşekkür ederim. Benimle birlikte onun da desteğe ihtiyacı var. Ondan geldik, ona döneceğiz. Teslimim, kabullendim. Zamanı geldiğinde nasıl bir surette cennete kavuşacağımızı merak ederek geçireceğim ömrümü. Aşkım Alican'ın başımız sağ olsun. Sevdiğim, sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun, sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun demiş. O kadar doğal ve o kadar samimice düşüncelerini içten bir şekilde ifade etmesi, en azından Sena'nın profiline baktığımızda diğer influencerlardan niye ayrılıyor dediğim kişi, mesela şeyi hatırlıyorum ben. Aralarında herhangi bir tartışma yaşandığında hiç bahsetmeden, hiç sosyal medyaya yansıtmadan, bundan aylar öncesi olaylardan bahsediyorum. Direkt arkadaşlar mentalim kötü olduğu için birkaç gün ara vermek istiyorum, kusura bakmayın, sonraki günlerde görüşürüz demişti mesela. Çok böyle bunların primini yapan biri değil. Diğer influencerlara bakın. Güven ve Elvan çiftini konuştuk. Boşanacağız dediler, şöyle yapacağız, böyle yapacağız dediler. Dün akşam bir baktık, görüntüleri gündeme gelmiş. Yine çok izlenmiş. 20 milyon izlenmiş videoları. İnanamıyorum, anlam da veremiyorum. Sürpriz yapmış Güven mesela Elvan'a. Çok izleniyorlar çünkü takipçileri artıyor. Dilan Polat İstanbul Boğaz Köprüsü'nün altına Engin yine ışıklarla adını yazdırmış. Güller saçılmış. Bizim hatalardan ders alma seviyesi gerçekten. Yani çok geçmiş olsun. Başları sağ olsun. Allah da sabır versin diyelim. Herkesin yaşadıkları olayda acıları atlatış tarzı farklıdır. Kimse de sınanmadığı olaylar üzerinden acımasızca yorumlar yapmasın diyorum. Haftanın en çok konuşulan magazin olayları Bahar Şahin ve Mine Tugay'ın olayıydı biliyorsunuz ki. Bahar'ın çıkıp bir programda Arya Bektaş'ın kanalında Mine Tugay hakkındaki açıklamalarını konuştuk, tartıştık. Bahar'ın yanında olan birçok ismi gördük. Dizide babaannesini canlandıran oyuncu Ayşen Hanım yanındaydı. Deniz Uğur yanında oldu. Başka oyuncu arkadaşları bu duruma tepki gösterdi. Birazdan konuşacağımız olayları da size aktaracağım. Dün Atalay Gürsoy isimli bir beyefendi hem Mine Tugay'la hem de Bahar Şahin'le çalışan bir isim olarak ikisiyle de çalıştım. Mine Tugay'ın takıldığı tavrı bilmeyen yoktur demiş. Bunun üzerine Mine Tugay yine kendisine destek olan arkadaşlarını paylaşmış. Yani hiç kimse de demesin ki magazinde bir olay olduğunda işte biz sessiz sakin takılmıyoruz. Biz cevap da veririz falan. Sonrasında siz prim yaptınız falan demesin kimse de magazine. Deniz Durmaz isimli bir hanımefendi Deniz Yıldızı dizisinde oynamış kendisi geçtiğimiz yıllarda profiline baktığımızda. Bir de Beren Demirkaya'nın bununla ilgili haykırışları var. Sektördeki iki başarılı isim. Beren'in profiline baktığımda Mimar Sinan Üniversitesi'nde konservatuar eğitimi almış birisi. Öncesinde size Beren'in açıklamasını getireceğim ekrana. Sonrasında da Deniz'in videosuyla bağdaştırıp üzerine yorumlarımızı yapacağız.
Türkiye'de oyunculuk yapamamak.
Dikkatinizi çekmek için cips yiyorum. Soruyorum yapımcılar. Neden hep aynı isimler? Konservatuvarlara yıllarını vermiş oyuncu arkadaşlarım nerede? Kimi evlendi? Kimi bambaşka bir işe girdi. Kimi intihar etti. Geçenlerde bir audition'a gittim. Her gittiğim audition'daki gibi karakteri özümsedim. Köpek gibi hazır gittim. Çok iyi geçti. Beni çok sevdiler. Babam 15 yıldır der ki bırak kızım artık seni sevmesinler. İş versinler. Köpek gibi çalışsınlar. Saflarla şöyle bir eğlenelim. Sonra yine 750 milyon tane dizide oynayan birini alalım o role koyalım. Böyle <laughs> falan diye gülüyor musunuz? Mesela merak ediyorum ya.
Sevgili Bahar, göstermiş olduğum bu cesaretten dolayı ben kendi adıma teşekkür ederim. İlave olarak bir şeyler söylemek istiyorum bu sektöre dair. Şu anda reyting rekorları kıran, hepinizin bildiği, hepinizin yakinen tanıdığı, benim birebir tanışmadığım bir isim tarafından audition'ın beğenilmesine rağmen, son ana gelmeme rağmen, sırf başrol beni istemedi diye diziye giremedim. Mesela bir audition verdim başka bir diziye. Yönetmen tanıdığımdı, arkadaşımdı. Senin audition'ın bana ulaşmadı bile dedi. İzleyemedim bile dedi. Bir baktım başka isim girmiş mesela. Veya bir audition'ım çok beğenilmesine rağmen başka birinin tanıdığı olduğu için sırf o seçiliyor ve oyunculuğuna bakıyorsun. Hani benim yani gösterdiğim performansla karşının gösterdiği performans bir değil. Bu sektör böyle.
Şimdi arkadaşlar bu kızlara baktığımızda hem Beren'e hem de Deniz'e ikisinin de rol aldığı projeler var ekranda. Birkaç projede rol almışlar. Beren'in dediğim gibi eğitimini biliyorum. Deniz'i araştıramadım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum size. Yerli Angelina Jolie deyip sayfalar onu paylaşıyordu. Vloglar çekiyordu, videolar çekiyordu. Bu kızlar, bu kadınlar ya da beyefendiler yapamıyorlar mesleklerini. Sonrasında influencer'lığa yöneliyorlar. Influencer olunca onları daha da farklı bir yerlerde konumlandırıyor insanlar. Sanki influencer olmak ayıp ve günah bir durummuş gibi bir oyuncunun. Bunları yaptıktan sonra açıklama yapıyorlar, seslerini çıkarıyorlar. Diyorlar ki neden bu düzene böyle saçma sapan tepki gösteriyorsunuz? Bu her yerde böyle. Sadece sizin sektörde yok. Oyunculuk alanında varsa işte bankacılar yaşıyor, avukatlar bile yaşıyormuş. Bu tekelleşmeyi, Ayşe Barım'ı konuştuk, ettik, işledik. Ama ben de şuradan konuya yaklaşmak istiyorum. Geçmişten günümüze böyle gelmiş olabilir ama biz 2025 yılındayız. Artık yapay zeka gelişiyor. Bir sürü bizim ve insanlığın bile aslında mantığına oturmayan ama sonrasında gördüğümüz ve işlediğimiz olaylarda vay be bunlar da oluyormuş dediğimiz gündemi takip edip gördükçe diyoruz ki yeni nesil neden susmak zorunda kalsın? İsim veremiyor, neden isim veremiyorsunuz diyenler olmuş. Çünkü halen daha isim verse bu böyle senin önünü keseceğiz, göreceğiz. Demet Özdemir'i konuşmadık mı arkadaşlar? Demet Özdemir'in neden bir yıl ekrandan uzak durmak zorunda kaldığını söylemedik mi? Sen bize böyle yaparsan hadi bakalım. Kız ağzını açamadı ama bütün magazin sayfaları bence biliyordu. Ben de biliyordum. Bence herkes de biliyordur. O zaman iddialar gelmişti çünkü. Bunlara bakıyoruz işte. Konuşanları da susturma politikası yok, reklam oldunuz, yok gündem olma çabanız, iyi reklam yaptınız, Bahar aynısını diyorsunuz. Sanki Mine Tugay da bize çok çok ünlü bir oyuncuymuş gibi. Ben anlam veremiyorum. Ve bunu da özellikle parmak basmak istedim. Birçok konservatuvar mezunu, Yine bu videoların altına yaşadıklarından bahsetmiş. Yapımcılarla auditionlara giriyorlar. Çok güzel geçiyor. Ardından takipçileri olmadığı için, yeterli olmadığı için rolleri alamıyorlar. O insanların da iş yapması lazım. Bir oyuncu arkadaşım yine konuştuk, bu videoyu attım ona. Beni susturmaya çalışmışlardı. Ben sustum ama ne güzel insanların konuşması bana da umut oluyor dedi. Ev kiramı ödeyemiyorum, yakında intihar edeceğim diyenler falan var. Geçen yıllarda Seda Fettahoğlu intihar etti iş bulamadığı için. Ardından yine bir kadın oyuncu Merve isimli, ismini unuttum, size eklerim fotoğrafını görürsünüz. İntihar etti iş bulamadığı için. Bu isimler çok mu yeteneksizdi? Hayır. Tamamen bu sektörden ve düzenden kaynaklı insanlar canlarından mallarından olurken lütfen kimseyi yine sınanmadığınız olaylar üzerinden aa zaten bu böyleydi ne bekliyordunuz diyerek eleştirmeyin bence diye düşünüyorum. Gülben Ergen'in Mattia Ahmet Minguzzi olayına dair bir haykırışı gündeme gelmiş. Videoyu izletelim, üzerine konuşalım.
Kaç yaşında kadın, annesi burada. Kız kardeşi burada. Dünya duysun sesini. O kadın Yasemin yaşayan bir ölü. Anlamıyor muyuz bunu? Benim annem evlat kaybetti. Ben evladını kaybetmiş bir annenin çocuğuyum. Ben abimi de kaybettim, annemi de kaybettim yaşarken. Neden 6 aydır bir karar çıkamıyor? Neden bu kadın Bakırköy meydanında avaz avaz betonda oturup burada bütün acılı annelerin, gözü yaşlı annelerin yanına alıp ben sizlerin de çocuklarını savunuyorum demek zorunda kalıyor? Neden? Bir annenin ahı dünya
Bu görüntülere baktığımızda isterse şov yapıyor deyin, isterse bu toplumsal duyarlılık olaylarından kendine prim sağlıyor deyin. Yine Gülben Ergen'i geçmişteki olaylarından vurun ama ben katılamıyorum yine o yorumlara. O kadar doğal ve o kadar samimiydi ki Gülben Ergen. Zaten baktığımızda yine Narin olayında da tutun. Diğer aklıma gelen bu 6284 sayılı kanuna dair Oğuzhan Uğur'un sanırım Mevzular Açık Mikrofon programına da katılmıştı. Konuşanı reklam yapmakla suçluyoruz. Susanı sustu diye suçluyoruz. Gerçekten toplum olarak sosyologlar bunu daha iyi söyler, psikologlar daha iyi söyler. Eleştirmemiz gereken, şapkayı çıkarıp önümüze koymamız gereken çok durum var. Ahmet Minguzzi olayı bu sene benim en unutamadığım, beni en derinden etkileyen olaylardan biriydi. Hesabımda o olaya ağlarken bir video çektim. Bir anda dizi izlerken Ahmet'in görüntülerini daha ilk haftalarda, ilk günlerinde izlerken şöyle o kadar kötü oldum ki ve bu duruma tepki gösterdim. Artık erkek çocuklarının toplumda daha iyi yetiştirmelerine dair en azından bir tepkim olmuştu. Çok sayıda güzel ve olumlu destek mesajı almıştım ama şunları hatırlıyorum.
Filistin ve Gazze için şu kadar ağlamadım be Mehmet. Yazıklar olsun sana diyenler olmuştu ki Filistin ve Gazze hakkında bugüne kadar o dönem hesabıma baksam arşive açılsa bir sürü paylaşımım vardı. Ya da başka bir olayda acı yarıştırmayalım. Yine Gülben Ergen'i Didem Arslan eleştirmişti. Narin olayından sen şöylesin böylesin biz gazetecilere hesap soramazsın, prim yapıyorsun diyenler olmuştu yine o dönem. Aklıma hemen şey geldi. Didem Arslan'ın programı hiçbir zaman bu sezon yüksek reyting almadı. Narin olayını işlerken öyle bir uzattı ki kendisi. İlk 4'te, ilk 2'deydi totalde, hatta o hafta sürekli reyting başarısını paylaşıyordu. Kim kimden prim yaptı bence çok ortada da. Gülben'i de magazinsel mevzularda yine bir sürü konuda eleştiririm. Bana samimi gelmiyor, geçmiyor derim. Şu tepkiye baktığımızda Yasemin ablayla da bizzat konuşmuş ve bu olayı, onun acısını paylaşmış biri olarak gerçekten çok üzülüyorum ve ülkemizde bunların son olmasını diliyorum. Kendisi bu oturma eylemini, başlattığı oturma eylemini dün aldığı tehditlerden dolayı aileden, karşı tarafın ailesinden bitirmiş durumdaymış. Biz Türk toplumu, Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak hukuk devleti burası. Her şeyin hukuka göre işlenmesi gerektiğine katılıyorum. Hukuk da kişiye göre değil, sisteme göre değil, adalete göre işlemeli diye düşünüyorum ben. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup çok terledim. Beğeni ve yorumlarınızla yanımda olmayı unutmayın. Bir de sosyal medya hesabıma gelin. Çok istiyorum. Oradan izleyip izleyip geçiyorsunuz. Ben farkındayım size. Hepinize bakıyorum. Orayı da takip alıp güçlendirirsek çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.